Hadi gelin Craftgate Sandbox ortamında hiç kod yazmadan ödeme geçirelim ve iptal ve iade yapalım. Tabii bunu yapabilmek için Craftgate Sandbox ortamına giriş yapmamız lazım. İlk etapta Craftgate IO'ya açalım. Craftgate IO'nun en tepesindeki geliştirici menüsüne gidelim. Geliştirici menüsünün içerisinde Sandbox test ortamı linkini görüyorsunuz. Sandbox test ortamına linkine tıkladığınızda artık ortamın login ekranını görüyorsunuz. Burada üye olacağız. Normalde production ortamında başvurular Craftgate IO ana sayfasındaki o hemen başla ile açılan formu doldurmakla oluyor. Orada o formu dolduruyorsunuz. Orada panel şifrenizi de giriyorsunuz. İstediğiniz şifreyi ve akabinde size bir mail geliyor production ortamındaki bu başvurunuzda ve doğruluyorsunuz o mail ile mail adresinizi. Mail adresinizi doğruladığınızda panele giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi orada bir onboarding süreci oluyor. Dokümanlarınızı giriyorsunuz vesaire ve en sonunda da aktive olduğunda, yani canlıya çıktığınızda artık bütün özellikleriyle paneli kullanmaya başlıyorsunuz. Tabii production ortamında. Şimdi sandbox ortamında ise siz burada üye olduğunuzda bütün bu aşamaları geçmiş varsayılıyorsunuz ve üye olur olmaz panelin bütün özelliklerini kullanmaya başlıyorsunuz. İsterseniz biz de hemen üye olalım. Hemen adımızı yazalım. İsmimizi giriyoruz. Soy ismimizi giriyoruz. Telefon numaramızı giriyoruz. Burada telefon numarasının bir önemi yok. Herhangi bir SMS atmayacağız. Yani orada herhangi bir problem yok. Burada ise isterseniz kendi e-posta adresinizi girebilirsiniz. Burada bunu kullanıcı adı olarak kullanacağız ve daha sonra da şifrenizi giriyorsunuz. Şifremizi de girelim. Aydınlatma metnimizi de okuyup işaretledikten sonra üye ola bastığınızda artık üye ile ilgili kartımız açıldı. Artık üyeyiz. Hemen giriş yapalım. Hemen. Şimdi bu açılan sayfa Sandbox üye iş yeri panel ortamı. Burada Sandbox ortamının en önemli özelliği production ortamı, canlı ortamdan ayıran teması. Burada daha çok sarı temayı görmektesiniz. En tepedeki sarı bar onun sandbox olduğu anlamına geliyor. Production'da, canlı ortamda ise mavi tema ağırlıklı. O yüzden buradan ayırt edebilirsiniz.
Sandbox ortamından ödeme alabilmek için elimizde birkaç bilgi gerekiyor. Hemen onları bir hızlıca bir bakalım. Şimdi merchant panel, yani üye iş yeri panelinin ana sayfasında bir dashboard görmektesiniz. Burada geçen ödemeleri göreceğiz. Üye ödemeler geçtikçe burada da rakamlar değişecek. Soldaki menüden yönetim, API yetki yönetimi sayfasını açın. Şimdi API yetki yönetimi sayfasında iki tane key görmektesiniz. API key ve secret key. Bu kullanıcı ve şifre gibi düşünebilirsiniz. Bu bilgileri kopyalayacağız ve ödemelerimizi bu API key, secret key yardımıyla kendi merchant'ımız, kendi üye iş yerimiz üzerinden ödeme alacağız. Bunları isterseniz hemen kopyalayalım. Bir yere kopyalayalım. Ben hemen şuraya not alıyorum. Bu bizim API key'imiz. Bu da bizim secret key'imiz. Şimdi API key ve secret key'in başında sandbox ortamlarında sandbox tire'yi görüyorsunuz. Bu aslında ortamları ayırabilmek için kullandığımız bir şey. Şimdi bu iki bilgiyi ödeme almak için kullanacağız. Sandbox ortamında ödeme almaya başladıktan, yani ödeme alabildikten sonra canlıda ödeme alabilmek için aslında 3 değeri değiştirmek bizim için yeterli olacak. Bunlardan biri API key, biri secret key. Bu canlı ortamda farklı birer API key ve secret key gelecek. Bir tanesi de API'ye erişmek için gerekli olan URL. Burada https sandbox-api craftgate.io adresi bizim API'deki ana URL'imiz. Production canlı ortamında ise burada API Craftgate.io'ya dönüşecek. Şimdi ödeme